Evet arkadaşlar, <clears throat> kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni yukarıya verdi, neden verdi bilmiyorum. Aşağıdaydım ama bakalım. Bir yirmi beş dakika civarında video kayıt olur. Ee, şu anda dışarıda zombi var. Yine sesleri geliyor. Biz bu arada madem yukarı verdi bizi, burayı toplayalım. Ha, burada da bir çanta varmış. Evet. Bunu gelir alırız. Şuraya bir yere. Aha, işte oyunun hatası görüyorsunuz değil mi? Öbür taraftaydım. Chest kuruyordum. Beni yukarı verdi. Saat eh, üç buçuk dörde geliyor. Güzel. Yemeğimiz çok azalmıştı. Evet, chest'imizi buraya koyuyorduk. Orada oyunu kapadıydık. Sonra açtığımızda bir baktık yukarıdayız. Şunları şimdilik buraya koyuyorum. Ee, esasında ben yukarıda yerleşmeyi seviyorum. Yani e, şunu da kıralım. Tek basamağı kırdınız mı zombiler yukarı çıkamıyor. Bu bir bilgi olarak dursun bir yerimizde. Şimdi şuraya hemen bir campfire yapalım. Evet, yetmeyecek. Çok acıktık. Fakat ee, yiyeceğimiz yok. Var ama yok. Keşke şu şeyleri bıraksaydım yukarıya. Hemen şu chest'e bırakayım. Kokuyorum çünkü, yani kokmak en son isteyeceğiniz şey burada. Koku yapıcı her şeyi yukarı bırakalım. Bu arada yatak. Ha, şu yatağı atalım. Ne olmaz ne olmaz. İleride sıkıntımız olmasın. Heh. Şu anda kokudan kurtulduk. Bu arada zehirlenmişik. Antibiyotiğimiz olması lazım mı? Yok. Tabii bulsak zaten. Ben de şaşıracağım. Derhalinden biraz kaya toplamamız lazım.
Çok acil olarak hem de. O zehirlenmeyi de belki ee, ama yok, o genelde hastalıkta işe yarıyor sarı çiçekler. Gol. Evet. Bunu biraz çekeceğiz birkaç dakika kadar. En azından forge kuracak kadar dahi. Evet. Dayanacak. Bir tane daha var. İki kapısı var evin, bu esasında kötü. İnanın kötü. Onu tek kapıya düşüreceğiz. Hemen bir yemek. Yani orada şey var. Gun safe, safe gördüm bir tane ama şu anda onlarla uğraşamayacağım. Gerçekten ciddi sıkıntılığımız var. Hemen campfire yapıp yemek pişirmem lazım. Biraz su için var. Sudan gitmeyelim. Kömür alalım. Belki buraya baktık mı ya? Bakmamışık. Evet. Sıkıntılı bir durumdayız. Hemen. Şimdi burada e, cooking potumuz yok. Onun yerine bu var. Bu da işi görür. Siz merak etmeyin. Bu şiş yapacağız şimdi. Hemen şuradan tavşan alalım. Bir tane de bunu alalım. Hemen. Tamam be arkadaşım ya. Bu bir dur. iki dakika açlığa dayanamıyor musun? Hemen şunu koyalım. Bakın şişle de oluyor bu işler. Evet. yirmi saniye gibi bir sürede ilk yemeğimiz gelecek. Tamam, tamam, tamam. Ölmedi açlıktan diyeceğiz ama ölüyor. Evet, ilk yemeğimizi yedik. Hemen şunu da koyalım.
Böylece yemek işimizi bir miktar çözdük. Bu arada gidelim aşağıdan kalanları da alalım da. Benim aklımda başka bir şey vardı ama bakalım, elimizdeki yumurta on tane. İyi, güzel. Şöyle alalım. Bunları da pişirelim. Bunlar da pişsin. Güzelce pişsin. Bu arada ben yapmadığım lootları yapayım. E, bu kitapları okuyacağız artık. Yapacak bir şey yok. Sürekli kitap okuyarak. E, oh. Her yerden kitap çıkıyor. İyidir. Cahilliğe engeller. Kitap okumak cahilliğe engeller. Burada hemfikiriz herhalde. Burada boştu burası. Şöyle yapalım da saat on altı otuz altı oldu bu arada. Burada bir şey var mı ona bakalım. Buralara çok acil geldiğimiz için doğru düzgün bakamadık sağa sola. Evet, buralara bakmışık. Hemen karnımızı doyuralım. Bunu ne zaman attım ben de diyorum. Şuradan hemen onu da yapalım. Kokuyoruz bu arada. <clears throat> Koymayı unuttum şeyi. Evet, buna cooking pot lazım. Ee, şunu koyalım. Şu anda full, full enerjiye ulaştık. Çok güzel. Kokuyor muyuz? Kokmuyoruz. Artık dışarı çıkacağız. Kaya toplayalım. Bakalım. Evet, forge yapabiliriz ama şeyimiz yok. Ee, Hemen şey yapalım. Burada zombi var sağda solda bir yerde ama onu bilmiyorum nerede. Bir tanesi dolaşıyor. Onu bulalım öncelikle. Buradaki patronun biz olduğumuzu anlatmamız lazım. Evet. Bunu niye tamir etmiyorum? Tamir etmek e, Stone Axe'i şeyden yenisini yapmaktan daha pahalı, inanın. Onun için hiç uğraşmıyorum. Bu arada bizim clay bulmamız lazım. Mutlak surette. Clay. İllaki clay bulmamız lazım. Burada yok. Bakayım bir daha. Yok. Bir de burada deneyelim. Evet, bitti. Stone Axe'imiz yerine, yeri yaptığımız yenisini koyalım. Burayı da kazalım. Ağacı da yıktık bu arada. İyi oldu. Evet, burada clay yok gibi duruyor. Nerede bulabiliriz bu clay'i bu civarlarda? Şu tepe mepe bir şey var mı şurada? on yedi on bir. Şu sağ tarafta de göl gibi bir şey var. Ya da işte su kaynağı. Onun civarlarında olabilir. O tarafa doğru giderken doğru mu gidiyorum ona da bakayım. Evet, şimdi doğrulandı. En azından iki parça clay bulursak inanın çok daha faydalı işler yapacağız. Bu arada kiliseyi lootlamadım da. Farkındayım.
Evet, gidelim bakalım şu dere, göl tahminen bulacağız buralarda. Düşmezsek tabii. Oh, oh abi yanıma indirdiler ya. Böyle bir şey var mı ya? Eh be gülüm be. Ah, kafasının içinden geçti. Boş çıktı ya. Şu gölün buralarda clay olması lazım arkadaşlar. Yani bunu bulmamız lazım. Bir girelim içine, içinden buluruz. İçinde bulamayacak gibi duruyoruz. Ay aksi şeytan ya. Burayı kazalım bakalım ne çıkacak. Yok. İlk seferde görmemiz lazım. Evet, bulacağız artık yani. Clay araya araya geçireceğiz bugün. Yani Clay'siz Forge'un hiçbir anlamı yok sonuç olarak. Buradan geldik zaten. Tamam tamam. Bu arada hala şeyiz. Doluyuz ağzına kadar ve biz onları boşaltmadık. Gölcükler var. Çok uzaklaştık evden ya. Çok uzaklaştık. Evet, oraya kadar gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Zombileri takmıyorum çünkü şu anda bir görev üzerindeyim. Mutlak suretle ulaşmam gereken yer var. Hiçbir şeyi takmadan mecburum bazı şeyleri yapmaya. Saat altı oldu. Biz clay bulamadık. Oh, tam dibime attı. Evet, buralarda bulacağız artık. Bu göl su kenarlarında mutlak surette olması lazım. Ya yeter de bir rahat bırakın. Yine buralarda var. Evet, hala bulamadık. Büyük bir başarısızlık örneği olarak devam ediyoruz. Evet, bakalım. Bunun altına bakacağız artık. Evet, clay'i bulduk. Şuradan hemen bir şey atalım. İki tane yetecek bize. Bir tane daha alalım.
Hadi bunu da alalım. Yakalanmadan. Tamam, yeter artık. Evimize dönebiliriz. Clay'imizi bulduk. Maden bulduk. Hemen işleme başlayalım. Kaç tane kayamız oldu? on sekiz tane. Biraz daha toplayalım. Şimdi bu abiyle bir ilgilenelim bakalım. Teminler önümüze çıktıydı. Şimdi daha rahat etrafı dolaşa dolaşa gidebiliriz. Ne kadar uzağız? Çok mu uzağız? Ya çok uzak değiliz. Biraz da loot yaparız. Bunları topluyorum. Şimdi bunlardan çay yapacağız. Ama çay yapmak için cooking pot'a ihtiyacımız var. Onu da yapacağız. Nasıl olsa. Elimizde bayağı bir scrap iron'ımız oluştu. Zaten bulunduğumuz evde de bayağı bir var. Size söylemiştim geçen videoda. Şimdi antibiyotik bulmamız lazım esasında ama şu hastalığımızın giderebilmemiz için. Neyse, bunlara bulaşmayacağım. Bunlar benim için öncelikli değil şu an için. Öncelik arz etmiyorlar diyelim. Yağ bulmuş muyuz hiç? Yok. Yağ bulmamışık maalesef. Yağ bulsaydık şu silahımızı tamir ederdik. Oh, dibime indirdi değil mi? Dibime indirdi yine. Orada var. Rahat rahat yürüyelim. Evde bir kısım yemeğimiz var. Şu kiliseyi bir e, loot etmek lazım ama şu üstümüzü bir boşaltalım. Evi güçlendiremedim hiç. İşte bugün evi biraz geç bulunca maalesef ki güçlendirme işlemlerini yapamadık. Yani şu domuzcuğu avlamak isterim ama şu an için onunla bu vakti harcamak istemiyorum. Evet, suyumuzu içelim biraz. Of of, kayalara bakın sol tarafta. Hepsini toplamak lazım ama işte.
Çok az kaldı. Bu bölge daha güvenli. Hala zombi ayak sesleri duyuyorum ama artık yani. Karnımız acıktı. Bir an evvel eve gitmemiz lazım. Evet. Şu üstümüzü boşaltalım artık. İşe yaramayacakları ya da en azından şimdilik diyelim. Bu kalsın. O da kalsın. Şunu, şunu koyalım evet şimdilik. Leather'ı koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunları, silahları koyalım. Bu dursun. Kitabı koyalım. Ağaç her zaman lazım olabilir. Silah. Bunu koyalım. Bu da işimize yarayacak. Bu, bunu koyalım. Bunlar şu anda on milimetre ve şey şu dursun dokuz milimetre. Ee, burada başka şimdilik bunlar dursun. E, yemek, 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 yemek. Evet. Şuraya hemen bir forge yapalım. Bakalım forge. Evet. İlk etapta işte bu yetecek. Şimdi moldlarımızı yapalım. Bu Iron Ingot mold. Bununla demir elde edeceğiz. Bize ne lazım? Hemen bunu koyalım. Demirimizi koyalım. Şu anda elimizde bulunan. Bunu da koyalım.
Evet arkadaşlar, e, ilk buradan demirlerimiz dökülürken bugünlük videonun sonuna geliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.